Merhaba arkadaşlar, Metin iki Türkiye serisinin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Ee, videoya şöyle giriş yapmak istedim. Gabrielle kardeşimle yirmi yedi kırk altı kardeşime buradan videoya selamlar söyledi. Onlara buradan bol bol selamlar. Videoya şöyle giriş yapalım dedik. Ee, şimdi devam edelim. Arkadaşlar şöyle geldik. Ee, kor görevlerini tamamladık bugünkü. Şöyle açalım hepsini. Aslında bekletecektim ama açalım. Ee, bir de şöyle buz topu eventi gelmiş. Bunları da göstereceğim yakın zamanda biraz. E, şimdi çark kasacağım. Çark kastıktan sonra göstereyim. Şöyle güzel şeyler çıkmış da on x'ten hiç çıkmamış. Yani normalde istemem on x'ten çıkmasını ama Antika'ya gidenlerden arasında tek o vardı. Şöyle altyapı yapalım bari bugün. Şöyle basalım seri. Geçmedi. Şunları bas. Seri bas. Geç oğlum geç. Bu kadar da yakma. Geçenki gibi yakma. Şöyle yeşimden deneyelim. Güzel, bundan altyapı oldu. Yakut'tan da altyapı yaparsan diye düşünmüştüm ama hiçbir tane geçmedi. Şöyle elmastan basalım. Elmasın da tam altyapısı olmuş. Yani iki tane geçse oradan da basabilirdik de geçmedi. Bari şunun enderini alalım. Geçmedi. Senden altyapısını yaptık sen. İyi, en azından senden deneyebileceğiz. Şöyle sohbeti kapattım. Şöyle atılacak var mı? Hani bu yakabilir çünkü üst üste iyi geçti. O yüzden şöyle bir kapatalım. Tekrar açalım. Geçerse güzel para. Şöyle antikaya geldim. Elimi ekrana koydum. Ben bastım. Siz görüyorsunuz. Şu an tıkladım. Eğer parlayan bir şey olursa geçmiş demektir diyecektim. Geçmemiş. Olsun. Sağlık olsun. Ee, diğer yarınki görevlerde bitiririz büyük ihtimalle. Arkadaşlar şöyle benim hesap vardı. Ee, bunu biraz kasmaya çalışacağız. yetmiş beşe kadar kasacağız. Şu an totalde üç yüz seksen X P var. Bende de yüzde yüz X P ile dört yüz seksen X P ile kasmaya çalışacağız. Arkadaştan itemleri aldım. Şöyle deneyelim. Şöyle şunlara falan basalım. Büyük ihtimalle dayanır çar ya. Üzerimde kırk iki falan ateş olması lazım. Şunları da çağıralım. Bunlara basalım. Çekelim bakalım. Ee, dayanacak mı çar? Gayet rahat dayanıyor. Can bile gitmiyor diyebiliriz. Şimdi bu çarı böyle kasacağım. Ee, iki saat boyunca. Gördüğünüz gibi bir çekişte otuz beş falan oldu. Tabi burada hızlı level gelmesi normal.
Şimdilik normal level. Şu odayı da beraber çekelim. Ondan sonra ben bunu bir kasayım. yetmiş beşe kadar kasmayı planlıyorum. İnşallah iki üç saatte yaparız diye planlıyorum. Bakalım. E, yetmiş beş olunca gelirim ben. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir saat e, oldu sayılır. Hani elli dört dakika geçti. Çar altmış bir oldu, hatta altmış iki olacak biraz sonra. E, ben kasmaya devam edeyim. Bir saat yani elli dört dakikada güzel kastık. E, şimdi yetmiş beşe bakalım kaç saate kasabileceğiz. Arkadaşlar şöyle geldik. E, sonunda çarımızı yetmiş beş yaptık. Yaklaşık üç, üç buçuk saat gibi bir sürede oldu. yetmiş beşe ulaştık sonunda. Ee, şimdi Summer etkinliği gelmiş. Şöyle e, dört yüz elli tane kastım. Bir tane elli tane şey otuz tanesini çevirdim kristal kaseye. Şimdi bilmeyenler için söyleyeyim arkadaşlar şunu. Böyle tıklıyoruz buna. İsterseniz buradan <clears throat> e, kara yazınız yoksa buradan alabiliyorsunuz. Ben kara yazı almayacağım. Buradan on tane şey günlük üç tane böyle e, ya daha fazla da dönüştürebiliyorsunuz ama ben üç tane dönüştürüp bir tane kristal kase alıyorsunuz. üç tane dondurma külahına. Bundan üç tane olunca da böyle termos çanta alıyorsunuz. Bunun içinden de müzevi, efsun nesnesi falan atıyor. Ben şimdi bunların hepsini yan çarlar, otuz level çarları getireceğim. Dönüştüreceğim. Totalde beş tane e, termos çanta elde edeceğiz. Ben onları yapayım. Termos çantaları ayarlayayım. Açalım beraber. Arkadaşlar şöyle geldik. E, buradan tıklıyoruz. Termos çanta diyoruz. Ne dedi? Neye ihtiyacım var dedi, anlamadım. Dondurma pastası eksik ha. Pardon. Dondurma pastası yapıyoruz buradan. Buradan da termos çanta. Anladım. Böyle yapıp direkt böyle yapıyoruz herhalde. Bunun çevirisi böyleymiş. Ben direkt termos çanta yapılıyor diye hatırlıyordum. Yanlış hatırlıyormuşum. Şöyle tıklayalım. Bir tane daha alalım. Ben hepsini kendim kastım bu arada. İki, e, üçüncü katta çarı kasarken. Böyle beş tane aldık. Böyle arkaya koyalım. E, otuz günlük herhalde bunlar. otuz gün bekletebiliyormuşuz. Onun yanı sıra şöyle altı tane gümüş, iki tane altın okey yaptım. Bugün havayı okudum. Hava da yandı. Ee, biraz önce okudum hatta. Yandı. Ya aslında müzevi çekmiştim ama müzeviyi yanlışlıkla sarı bayrak e, kitabını okumuşum. Dalgınlıkla. Yani basmıştım onu. Neyse şimdi şunları açalım şöyle. Teker teker. Birinciyi açtım nar e, suyu. İkinciyi açtım müzevi güzel. Üçüncüyü açtım geçit bileti dönüş. Bot zen. Olsun, bir tane müzevi aldık. Birçoktan iyidir. Şu zenleri falan şöyle koyalım.
Ee, şimdi pazara şunları koyacağım. Bunları koyacağım pazara. Pazarda da biraz satış yapmışım. Öncesinde altın okey falan çıkmıştı. Onları pazara atmıştım. Şimdi bir pazara gidelim. Ondan sonra onları koyayım, yerleştireyim, ondan sonra gösteririm. Böyle pazarı göstereyim arkadaşlar. Ee, pazarda e, ay ışıklarını görüyorsunuz. Bu ay ışıklar nereden geldi? Biliyorsunuz bir iki video öncesinde bir gümüş bileziğimiz vardı. Değişmelik arkadaşa attırmıştık. beş euro on beş büyü gelmişti. Bunu ben sekiz won karşılığında, yani altı yüz tane okey şey ay ışığı bir won karşılığında sattım arkadaşlar. Pazarda da yüz M olmuş. O dursun. Ee, o da işte sekiz won'a tekabül ediyor. Şu an gümüş bileziğe ihtiyacımız yok. O yüzden onu da sattım. Bunlar da buradan bugün bir para gelirse, bir won da içeride var. Buradan da güzel bir para gelirse e, onları da toplayıp bir tane grene almayı düşünüyorum. Böyle iki tane yeşil fasulye aldım. Şimdi pazardan yetmiş seksen emimiz vardı biliyorsunuz. Ee, bizim elmas artı iki. Bunu artı dört yapmaya çalışacağız. Böyle inşallah geçer. Tık tık yapacağım hızlı hızlı. Şöyle şöyle vurdum. Ee, görünüyormuş zaten alttan. İlk artı üç yanında artı iki e, kaldı yine. Tekrardan biraz daha alırız biraz sonra. Yüz emimizi çekip şöyle. Hatta çekelim, ben bir ayarlayayım geleyim hemen. Arkadaşlar şöyle geldik yan çara falan B K aldım biraz. Onun skillini M dört yaptım. Daha okuyacaktık da e, şeyi kalmamış. Tecrübesi kalmamış. Şöyle artı dördü deneyeceğiz. Bastım. İnşallah artı dört olmuştur diyecektim. Gördüm. Çok güzel artı dört olmuş. Bunu da şöyle hemen takalım. üç tane simyamız hazır. Ee, şimdi şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Ee, daha öncesinde şöyle göstereyim. Premium dükkan bitti. Bitecek. dokuz saati kalmış. Bir de ee, iki yüz yirmi E P'mize sandık açacağız. Çok güzel bir sandık gelmiş şöyle. Göstereyim. otuz dokuz E P altmış günlük set olarak çıkıyor. Kadın veya erkek set olarak çıkıyor. Ee, hem bunlar hani kostüm başlık falan filan çıkıyor. Hem de e, pet çıkıyormuş. Öyle söylendi daha doğrusu bana. İlk önce şöyle kişisel premium deneyeceğim iki tane. Birinciyi açtım. Elimi ben ekrana koyacağım her zaman olduğu gibi. Şöyle elimi ekrana koydum. Yavaşça açıyorum. on iki saat kötü çıkmış. Bir tane daha şöyle açalım. kırk saat. Bu da üç günlük falan ödüyor herhalde. iki gün falan. Tam emin değilim. Şuradan bir tane açmak istiyorum. Böyle bir altmış günlük falan şöyle bir şey çıksa mükemmel olur. Şöyle yavaş yavaş elimi çekiyorum ben. Ee, Efsun nesnesi artı.
Yani bu para edebilir. Böyle bir tane daha açacağım. Allah'ım inşallah güzel bir şey gelmiştir. Böyle yavaş yavaş çekiyorum. Süslü parça sandığı. Bu da kötü. <clears throat> Sonuncuyu açıyorum arkadaşlar. Ee, belki daha fazla açarım bilmiyorum da. Yani çok güzel altmış günlük gelmesi diyecektim. Efsun destesi çıkmış. Son olarak şöyle bir tane daha açtım. Hepimizi burada bitirdik ama inşallah şöyle sonuncudan almış oluruz diyecektim. Liderin artı gelmiş. yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi altı hepimiz kalmış. Ve totalde bakalım. Bu bir gün on altı saatmiş. Yani totalde iki günlük falan çıkmış. Kötü çıkmış. Üstlü parça sandığını alalım. Şöyle açalım. Bundan da kurt pençesi B K çıktı. Bize şansımız çıkmadı. Ee, yine de şansımızı denedik. Belki biraz daha atıp çek, e, açabilirim altmış günlük sonuçta. Bakalım e, yarın olsun. Şu an geceydi. E, yarın olsun. Pazarımıza da bakarız. Satışlarımız nasıl olmuş. Arkadaşlar şöyle kalan e, emimize de şöyle bir tane artı iki ucuza gördüm. Bunu deneriz de. Böyle e, bir tane cennet gözü bilezik gördüm. Bunu e, nesne depodan gelen Efsun nesnesine atmak istiyorum. İnşallah güzel bir şey gelir. Böyle hatta ikinci sayfaya koyalım. Boş bir sayfaya şöyle temizce. Böyle at, attım. Yok atamadım. Attım. Lan atamıyoruz. Üstünden görmeyelim diye. Attım sonunda. Ya güzel bir şey yakalamıştır. Bir K H P ve iki delici falan filan kötü gelmiş. Aynı fiyattan atarız biz de şimdi. Bakalım. Arkadaşlar şöyle geldik ertesi günden. Ee, pazarı açalım. Pazarda dokuz wonluk bir satış olmuş. Pazarı şöyle aldım. Şunları da hepsini şöyle toplayacağım arkadaşlar. Şimdi çünkü ee, şunları alalım. Yani kapat diyelim. Çünkü bunun da altı dakikası kalmış. Bunu tıklamak için mecbur böyle pazarı kapatman lazım. Şimdi düzeldi. iki gün dört saat oldu. Ben yançardan kaç bin alayım. Ondan sonra bunları tekrardan pazara koyalım. Arkadaşlar şöyle elimde olan eşyaları pazara attım. Bir de şöyle bir won kırk eme. Yani dünkünün aynısı hemen hemen. Burada cennet. Böyle üç boşluğu var. İkisi ekli zaten görüyorsunuz. beş yere on beş büyü, beş delici. Bunu şöyle bir beş ona atalım pazara. Gider büyük ihtimalle. Gitmezse de kendimiz kullanırız. Gerçekten güzel bir bilezik. Bakalım devam edelim.
Arkadaşlar şöyle geldim. Ee, bir tane safir alacağım. Greni alacaktım ama safiri uyguna buldum. Yani atmalıkları altı doksan beş. Bu arkadaş sekiz won'a koymuş şöyle. Dün on üç won'du bu. Savaşçı Suralaykan üç savunmalı. Bence güzel. sekiz won'a şöyle alalım. Hayırlı uğurlu olsun. Bir tane daha simyamız tamamlanmış oldu. Şimdi geriye kalan Grena. Grena'yı da alacağız. Ondan sonra bütün parayla Yakut'a girişeceğiz. Bakalım hayırlı olsun böyle. Geldik, ertesi gün oldu. Ee, şimdi savaş bölgesine girdik ama buradaki savaş bölgesindeki e, zümrüt kazmaya çalışacağız. Tabi izin verirlerse. Yani izin vermezlerse sonuçta bu savaş bölgesi, e, millet versus atmaya giriyor buraya. Ben de bir şansımı deneyeceğim. Zümrüt falan bulursam eğer kazmaya çalışacağım. Zümrütler iyi para ediyor. Sadece sis damarı gördük de o da pek para etmiyor. Ben şimdi biraz arayayım, bulursam e, kayda girelim. Böyle bir tane bulduk. Bunu kazmaya çalışıyoruz. Galiba bu safir. Safir kazmaya çalışıyoruz. Bakalım e, kazalım. Ne kadar yapabileceğiz. Arkadaşlar oradan yetmiş dokuz tane kasabildik. Bu turmalin galiba. Ben sis çizgi sanıyordum. Turmalinmiş. Turmalin de kasalım. Bölüştürmeye çalışırız bakalım. Yakut damarı bulduk. Yakut damarları da çok e, para eden bir şey. Galiba yakut bu, yanlış görmüyorsam. Ametist de olabilir ama yakut gibi. E, bu yakuttan da kasalım bakalım. İnşallah kasabiliriz. Bundan bu da güzel paralar ediyor bakalım. Arkadaşlar şimdi de bir tane grena bulduk. yetmiş dokuz yetmiş tane falan kastık. Bunları direkt çevirmeden de pazara atabiliriz. E, buraya nasıl giriliyor söyleyeyim onu da. elli level oluyorsunuz ilk öncelikle. Daha sonra şu görevi alıyorsunuz. Saldırı ve savunmayı arttıran elli puanlık şey. Bunu bastım mı zaten <clears throat> canınız altmış K'ya falan yükseliyor. Grena madenini attı böyle. Burada isim göstermiyor. Mesela bu arkadaş şu düşse bana, benim tarafıma ben alabilirim. Bana düşse isim yazmadığı için o alabilir. Ee, orada da turmalin var. Turmalin kasıyorlar. Ben Grena'yı tercih ettim. Orada zaten kalabalık. Ee, şimdi bunu kasacağız. Belki buradan Grena yüzlü çıkar diyeceğim de çok zor atıyor. Buraya girmenin işte e, elli level olacaksınız. Sonra şu görevi alacaksınız. O savaş bölgesi ustasından. E, yan çarı da sokacağım ben artık. Mesela yirmi iki oldu. E, buradan V S atıp puan kasıp yüz puana oradan sandıklar alınıyor. Onlardan da yirmi günlük savaş yapan domuzu çıkma ihtimali var. Onu da yapabilirsiniz. Buraya giriş oradan bölgeye aldık. E, savaş ustası bölgesinden aldıktan sonra görev yüz tane canavar öldürüyorsunuz. Sonra saatleri geliyor. Saatleri yazıyor orada. Hafta içi e, öğlen üç, cumartesi pazar günleri de hem sabah birde hem de akşam ondaydı galiba. Öyle hatırlıyorum. Bu da skill'leriniz P'ye geliyor direkt zaten.
Ee, burada kasabilirsiniz yan çarlarınızı elli levellik ya da yan çarlarınızı buraya getirip böyle A F K bırakıp onları kesip puan da kasabilirsiniz. Ben, e, maden kasmayı tercih ettim. Bir sonraki videolarda yan çarları getirip kesmeyi de planlarız, yaparız. Bakalım, e, ben devam edeyim. Arkadaşlar pek kasamadım, o yüzden, e, şu kadar falan kastık. Şimdi gidip korları açalım. Burayı da göstermiş olduk videoda. Bakalım hemen korları açmaya geçelim. Geçen kora geçmeden önce şu geçen elimde kalan, ee, şeyler vardı. Bilezikler. Şunları bir artı sekize deneyelim. Böyle ek-, elime ekrana koydum ben, bastım. Diyecektim yeti postu yokmuş. Ben yeti postu alıp geliyorum. Böyle geldik. Ee, şimdi buraya koyacağım. Elime ekrana koyacağım ben. Siz görmüş olacaksınız zaten. Bunu şöyle attım. Aynı bizim taktik. Şöyle basalım. Yavaş yavaş elimize ekrana koydum ben. E, parlama varsa sekize geçmiştir. Bu yanmış. Geçmiş artı sekize. Bunu dokuza, e, ejderha parşömeni ile deneriz. E, şimdi ben kaydı durdurayım. Malzemelerini alayım, getiriyorum. Envanter biraz karışık ama şöyle, e, geldim. İlk önce şu zırhı deneyeceğim. Yakmaya çalışacağım. Şöyle yandı. Güzel. Önemli. Hatta ilk öncesinde, e, etrafa baktım da zümrüt simyacısı safiri böyle yapmaya çalışalım. Attım. Geçti. Çok güzel. Burada, buradan da bir on M yirmi M falan para gelir. Fiyatına bakarız. Önemli olan bu. Böyle bir tane dice atmak istiyorum. yüzde yüz geldi. Direkt basacağım. Elime ekranı koydum ben. Diyecektim. Kan kırmızı inciyi unutmuşuz. Ee, hemen alıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle geldik. İlk öncelikle şu, e, cennet bileziği deneyelim. Şöyle dice attım. Daha demin geçecek hissi vardı ama şimdi yanacak hissi var. İnşallah yanılırım. Böyle doksan beş oldu. Bastım. Ben görmedim. Siz gördünüz. Üzerinden şöyle geçiyorum. Artı yedi yanmış maalesef. Neyse. Şu sandığı açalım. Ay özütü verdi. Olsun. Böyle korların hepsini açalım şöyle arkadaşlar. Bayağı bir ellişerli kor yaptık. Bir tane de buradan aldık. Şimdi bir tane basınca direkt şey verecek. Kor verecek şöyle. Mesela şunu attık mı? Attık. Görevden de kor gelecek. Şöyle alalım korunu da. Onu da açalım. İşlenmemiş. Yakut güzel. Böyle on x'lerle gelelim basalım. Birinci yandı. iki geçti güzel. üç geçti. Hızlı hızlı basalım arkadaşlar.
Güzel geçti. Buradan kötü değil. Grenalara geldik. Bunları da atalım. Safir'den az çıkmış. Atmaya devam edelim. Yeşim'den işte güzel çıkmış yine. Böyle atmaya devam edelim. Yanma serisine başladı burada da. Sen geç, güzel. Yakutlar. Yakut'tan geçmesini istiyorum. Altyapı olsun en azından. Güzel. Senden de geçerse sen de geç. Yine bir üçlü yani arka arkaya yandı bari elmastan geçiyorsun. Böyle bastık geçti. Şimdi on x'lerle başladım. Attık yandı, attık yandı, geçti sonunda. Grenadan bastık yandı, bir daha bastık yandı. Bunun zaten enderi yokmuş. Bunun enderi var, güzel. İşimin işimden de patladık. Buradan ya enderi versin, güzel. Buradan bir ender, bir tane daha ver, güzel. Şimdi üç tane deneme hakkımız var galiba. Aynen. Böyle gizli yapalım. on x ile başlayalım. Böyle Safir'e geleyim. Elimi ekrana koydum ben. Safir'i de geçelim. Şöyle atalım. Buradan da şöyle geçelim. Buraya bastım. Eğer e, e, elmastan geçmediyse tekrar deneriz. Ben elimi ekrana koydum. Antika on x'ten geliyorum. Geçmiş, güzel. E, Safir'e geliyorum. Maalesef yanmış. E, elmas da yanmış. Elması bir daha atalım şöyle üstte. Hadi oğlum geç. Elimi ekrana koydum yine. Bastım. Geçmiş, çok güzel. E, iki tane simya aldık. Bir tanesi bir buçuk won'dan üç won temiz. E, burada geçseydi güzel olurdu. Ben bunu bir daha basarım sonra. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. E, güzel bir video olduğunu düşünüyorsanız eğer like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.